Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Eri. Bugün sizlerle birlikte en son kaldığımız sahnenin ardından ise şu an ise baktığımızda bildiğiniz üzere Ömer karakterimiz uzaklaştırmalı. Onunla geçtiğimizde size şunun bilgilendirmesini yapmak istiyorum. Artık Neslihan babasından öyle bir intikam alması lazım ki tahminlerim arasında iki tane bir yol var. Bir tanesi Neslihan'la evlenme teklif edip babasının canını daha fazla yakmak isteyebilir. Bu şekilde kullanabilir Neslihan'ı ama bu yola çok da hani yüksek bir ihtimal bakmıyorum. Ama diğer türlü baktığımızda ise size şunu bilgilendirmesini yapmak istiyorum. Tamamıyla birlikte bir analiz videosu olacak. Lütfen son saniyesine kadar izlerseniz sevinirim. Şimdi diğer yöntemimize bakacak olursak artık Neslihan'ın babasının deşifre olma olasılığı çok yüksek. Çünkü niye diye soracak olursanız bildiğiniz üzere Ömer'i Zehra'dan vurdu. Zehra ise Ömer'in zayıf noktasıydı. Kendisi de zaten bunu bahsetmişti. Kırmızı çizgim demişti ama gel gelelim bunu dinlememesinin ardından ise artık deşifre olması an meselesi diyebiliriz. İlerleyen bölümler içerisinde deşifre olmalı sahneleri izleyebiliriz. Size şimdiden bilgisini yapmaktayım ama gel gelelim bu durum içerisinde Neslihan'ın şöyle bir rol oynaması gerekiyor. Ömer karakterin yanında destekte bulunacağı tahminlerim arasında yer almakta. Onda geçtiğimizde ise bildiğiniz üzere Kamburumuz şu an ise baktığımda Ömer karakterinin deşifre olmasından yararlanıp ona karşı bir saldırı sahnelerini düzenleyebileceği tahminlerim arasında yer alıyor. Yani kısaca baktığımızda ise görevden uzaklaştırılması durumunda bu tarz bir içerikler yaşayabiliriz. Kambur'la arasındaki savaşın bir tık daha ilerlemesi veya Kambur'un ona saldırması için büyük bir etkenlerden bir tanesi olmak üzere tahminlerim arasında yer alıyor. Onda geçtiğimizde dizimiz gerçekten on numara bir şekilde ilerleme kat ediyor. Size şunun bilgilendirmesini yapmak istiyorum. Bu tamamen benim kendi fragman, yani kısaca baktığımızda bu benim bir analiz videomda, bilginiz olsun lütfen. Daha hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Uzun bir analiz videoları atmaktayım. Kısaca bu benim kendi görüşlerim ve kendi yorumlarımdır. Bilginiz olsun lütfen. Size buradan bilgilendirmesini tekrardan yapayım. Onda geçtiğimizde ise dediğimiz gibi artık şöyle bir senaryomuz var. Artık Neslihan'ın babası deşifre olacak. Deşifre olmasının ardından ise şunun da bilgilendirmesini yaparsak, deşifre olmasıyla birlikte bildiğiniz üzere şirketin en büyük etkenlerinden bir tanesi kendisi, şirketini işte yok etmeye falan tarzı derken hain rolünü oynuyor. Ama tabii ki de işte ne bileyim hani yakalandı direkt içeri atıldı tarzı olmayacak. Tabii ki de Neslihan'ın babasını ajan olarak kullanma olasılıkları yüksek. Sonuçta nereden baksanız şirketin içine kadar sızmış biri. Kendisi aslında kötü rolde ama ilerleyen bölümler içerisinde iyi rolüne kadar dönmesi de tahmin edilmektedir. Çünkü bu tarz içeriği hani bunu zaten daha önceden görmüştük. Böyle bir senaryonun yaşanma olasılıkları yüksek. Size bunun bilgilendirmesini şimdiden yapmak isterim. Onu da geçtiğimizde size şunun bilgilendirmesi yapıyorum. Bildiğiniz üzere Zehra karakterini özleyenler var mı? Zehra karakterini özleyenler varsa yorumlarda kendilerini belli edebilir mi? Gerçekten hani Zehra karakterini daha hala bize canlandırıyorlar, daha hala anlatıyorlar. Ama gel gelelim daha hala da Ömer'in kırmızı çizgisi Zehra karakteri olduğunu daha hala bize vurguladılar. Sanki ne bileyim, sizce benim tahminim tabii bu yine de Zehra karakterinin geri, geri, geri dönme olasılığı olabilir mi? Böyle bir senaryo yaşansa beğenir misiniz? Ne bileyim, Zehra karakteri çıkıp da gelse, misal olarak konuşuyorum.
Hani Zehra karakteri çıkıp geldi işte ne bileyim işte hani senaryo düşman karakteri olarak bile gelse veya oyununa tekrardan geri dönse sizce güzel olur mu olmaz mı? Yorumlarda belli ederseniz gerçekten sevinirim. Dediğimiz gibi hani o karakterimizde has bir kitlesi var. Neslihan karakterini seviyor musunuz sevmiyor musunuz? Bunu da yorumlarda belli ederseniz sevinirim. Şimdi olayların asıl bomba kısımlarına gelelim. Artık Ömer bildiğiniz üzere hem Zehra karakterine kırmızı çizgisi çizildi hem de baktığımızda ise şunun bilgilendirmesini yapalım. Bildiğiniz üzere Neslihan babasına karşı zaten bir kini vardı. Şüpheleri tamamıyla birlikte yerine oturdu. Artık Neslihan'ın babasıyla birlikte Ömer karakterinin savaşını izleyebiliriz. Evet, yanlış duymadınız. Gerçekten savaşını izleyebiliriz. Tabii bu savaş ne bileyim hani çatışma dövüş savaşı değil tabii ki de bu. Sadece ne bileyim o işte onun açıklarını bulacak, o onun açıklarını bulacak tarzında yani birbirlerinin ele düşeceklerine eminim. Bu durumda ise izleyiciler için gerçekten güzel bir senaryoların çıkabileceği tahmin etmekteyiz. Dediğimiz gibi artık yavaş yavaş her şey hani rayına oturmaya başladı. Hani dağınıktı biraz ama her şey de yavaş yavaş rayına oturmaya başladığını size şimdiden bilgilendirmesini yapalım. Onda geçtiğimizde ise ilerleyen bölümlerde Korkut karakterinin ne bileyim hani bu kendi tahminim, kendi analizim ama Korkut karakteri de gerçekten güzel bir oyuncumuz. Onu da tebrik ederiz buradan. Ama ayrıyetten de şöyle bir şey var. Korkut karakterinin şimdi diğer karakterlere nazaran hani şöyle bir vurulma sahnesi falan tahminlerim arasında yaşanıyor. Yani böyle bir vurulma sahnesi yaşanabilir. Buna bak kesin bir net bir bilgi vermiyorum. Diğerlerini tahminlerim yüksek ama bunun tahminleri düşük. Bunu da bilgilendirmesi yapayım size. Çünkü bir karakter uzun bir süre hani dizide duruyor falan derken ama bu karakterin ufak da olsa ufak çaplı bir vurulma sahneleri yaşanabilir görev esnasında. Bu tarz içerikler yaşanabilir. Size bunun bilgilendirmesini yapayım istiyorsanız şimdiden. Yani bunu bu şekilde bir senaryoyu izleyebiliriz. Hani sonradan demeyin hani oldu olmadı tarzında. Sadece bu kendi analizim, kendi düşüncem. Bunun ihtimali biraz daha düşük. Sadece bilgilendirme yapmak istiyorum. Onda geçtiğimizde ise Kambur karakteri nasıl sizce? Hani yavaş yavaş artık sıkmaya başladı diye tahmin ediyorum. Çünkü çok fazla ne bileyim Kambur karakterinin çok aşırı derecede yoğunluk bir talep oldu. Ama gel gelelim Kambur karakterinin yoğunluğun haricinde size şunun bilgilendirmesini yapmak istiyorum. Hani ne bileyim karakter artık tamam eyvallah güzel, oyunculuk da güzel çıkarıyor ama gel gelelim artık hani biraz daha yeni bir oyunculara da yer açılsa çok güzel olur. Hele şirketin arkasındaki ekipler tekrardan bir çoğalsa, Kambur karakterinin yanında destek ekip çıksa daha güzel olabileceğine inanıyorum. Ne bileyim hani daha fazla bir olasılık içerisindeyim yani. Ve hani şirket şirket hani en başından beri şirket, şu şirketteki kişiler ne bileyim güzel bir hani bir senaryo yaşansa, güzel bir ilerleme kat etse ve şirketin başındakiler falan görünse, onlar da devreye girse sen sizce güzel olmaz mı? Hani senaryolar bir tık daha yoğunlaşır diye tahmin etmekteyim. Sonuçta hani senaryo aynı şekilde hani bir saat gibi dönüyor gibi, senaryolar aynı şekilde dönüyor gibi geliyor. Hani oyuncu kitlesi biraz daha Genişlerse ve kadromuzda iyilik olarak yani Ömer karakterin destek için başka oyuncular da gelebilirse sevinirim. Sonuçta şu an ise baktığımızda Ömer'in açıklığından bakarsak artık bir kişi eksiz. Bu durumda ise yeni bir oyuncunun gelme olasılığı ufak da olsa var gibime geliyor. Hani böyle bir şey olursa gerçekten güzel olur. Hani yeni oyuncularla gelip kadroyu biraz daha çoğaltabilirler. Gerçekten güzel olacağı tahminlerim arasında yer alıyor. Dediğimiz gibi bu şekilde bilgilendirme yapar. Her neyse çok da hani konuyu dağıtmadan tekrardan bir konuyu toparlamak gerekirse tekrardan söylüyorum. Bu benim kendi analizimdir. Kendi analizim olduğu için bu şekilde bir video çekiyorum size, bilgilendirmesini yaparım. Lütfen daha alakamıza abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Kanala abone olmak, videoyu beğenmek, yorum atmak tamamen ücretsizdir. Bilginiz olsun. Şimdi olayları toparlamamız gerekirken artık Neslihan'ın babasıyla birlikte Ömer karakterinin arasında çok büyük bir savaş yaşanacağı tahminlerimiz arasında yer alıyor. Onda geçtiğimizde ise bildiğiniz üzere zaten şunu, şunu bir duyurusunu önceden yapmıştık zaten. Ömer karakteri deşifre olacaktı. Yani kısaca uzaklaştırma alacağı tahminlerimiz arasında yer alıyor. Böyle bir şeyin yaşanmadığını kanıtlamak için bu olayı incelemek amacıyla birlikte Ömer karakterini uzaklaştırma verdi. Onda geçtiğimizde ise ilerleyen bölümler içerisinde Kambur da Ömer karakterine karşı büyük bir şekilde saldırı planları içerisinde kalabilir. Onda geçtiğimizde Ömer karakterini götürüp işkence de yapabilirler. Bu tarz hani senaryolar yaşanabilir. Sonuçta artık Ömer karakteri bağımsız bir karakter oldu. Tek başına yine tabii ki de kendini savunabileceğine eminiz ama bu şekilde bir senaryoyu izleyebileceğimiz tahminlerimiz arasında yer alıyor. Dediğimiz gibi bu tarz bir içerik olabilecek ama gel gelelim artık Neslihan'ın babasıyla birlikte intikam alma yoluna gideceğine eminim. Ömer karakterinin Zehra'dan vurduğu için bence kızını evlenme teklif edip direkt onunla evlenebileceği tahminlerimiz arasında yer alıyor. Bu şekilde kızından vurarak Neslihan'ın babasına karşı büyük bir zafer kazanabileceği tahminlerimiz arasında yer almakta. Bunu da size şimdiden bilgilendirmesini yapalım. Onda geçtiğimizde ise ikinci ihtimalle birlikte artık kısaca baktığımızda ise Neslihan'ın babasının bütün kirli işlerini ortaya çıkarıp Gürcan'la birlikte bildiğiniz üzere bunların hepsini doküman haline geri döküp Neslihan'a gösterebilir. Neslihan'a gösterdiği anda da Neslihan, Neslihan tekrardan Ömer karakterini bu şekilde bir savunma yaparak babasını içeri tıktırabilir ve şöyle bir ihtimal var. Ömer karakterini tekrardan kadroya dahil edebileceğini tahminlerim arasında yer almakta. Bunu da size şimdiden bilgilendirmesi yapalım. Her neyse lafı fazla uzatmaya gerek yok. Umarım diyor beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, daha alakamıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay. Dediğim gibi son kez söylüyorum, bu sadece benim kendi analizimdir. Bilginiz olsun, kendi yorumlarımı yapmaktayım. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız dediğimiz gibi kanala abone olarak, videoyu beğenerek bize ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Dediğimiz gibi kanala abone olmak, videoyu beğenmek, yorum atmak tamamen ücretsizdir. Merak ettiğiniz sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarda cevaplayacağım, emin olabilirsiniz. İyi günler dilerim. Bay bay.